Evet dostlar. Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Şu beyaz güvercin ordusunu bir çıkaralım. Beyaz güvercin ordusunu bir çıkaralım arkadaşlar dışarı. Bir hava alsınlar. Siz de bu arada beni kırmayın. Lütfen abone değilseniz abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. YouTube abonelikten para almıyor. Sizlerin desteği bizler için çok önemli dostlar. Çok sıcak hava İzmir'de. Hava müthiş sıcak dostlarım. Şu duman dişi yakaladım vallahi duman dişiyi. Havada yakaladım havada. Bakın şimdi dostlar. Hadi bir daha. Vurmadı vallahi duman. Duman ortalığı duman etti. Ya bu benim benim bile bakış açımı bozuyor ya. Şu. Şu var ya şu arkadaşlar. Şu da yeni yavrulardan. Bak o yavru çok güzel. Dişi, dişi bir yavru. Yani biz fasulyeden atmıyoruz dostlar. Bakın elimizdeki buğday şu anda en iyi buğday. Diş buğdayı diye geçer. İzmir'den Konyalı bir firmadan alıyorum. Onlar eş almış. En sonunda dişiyi eşledik ya. Bunlar zaten eş. Bunlar eş. Hepsi şu an çift tanedekilerin hepsi eş almış durumda dostlarım. <coughs> Aa, size yavruyu göstereyim. Evet, milyonluk yavru burada. Var mı artıran? Milyonluk yavru burada. Var mı artıran? Böyle de çekiyor herhalde, bilmiyorum ama. Bu milyonluk yavru dostlar. Kuyruklar beyaz. Kanatta bir iki tane, bir iki, bir mi iki mi beyazlık var öbür kanadında. Dur bakayım. Dur kız, kız mısın oğlan mısın?
Ha, iki tane beyazlık var. Paçaları çok güzel. Kafasında beyazlık var. Var allı var yani. Bakın burada var bir tane perçem güzeli. Ön perçem güzeli var bir tane burada bakın. Buna da bir maşallah lütfen. Perçem güzeli, perçem. Bak bu da sıcaktan aşağıya inmiş ama bunlar maşallah dostlar. Yani kursakları dolu yani, sanki şey gibi. Yeni doyurmuş, doyurulmuşlar gibi ama değil. Yani bu biraz şey, e, şimdi onu izah edeyim dostlarım. Bu kuş da yeme düştü ama tabii şimdi anne baba beslerken şöyle izah edeyim. Yavrular nasıl oluyor biliyor musun dostlar? Hani herkes biliyordur da. Şöyle oluyor. Ee, anne baba bıraktığı zaman beslemeyi bir afallıyor onlar yani. Sudan çıkmış balığa dönüyor. Niye? Hep ağza hazır. Su da geliyor, buğday da geliyor. Ha bir gün mesela iki gün yeme düşmeyebilir de yani. Hiç onda endişe yapmayın kuşlarda. Zaten ondan sonra kendi mecbur yiyor. Görüyor kümesteki kuşları. Onlarla beraber yeme dalıyor. Yani ilk birkaç gün yavru şey yapmıyor. Hani anne baba bıraktıktan sonra bir afallıyor işte, dediğim gibi sudan çıkmış balığa dönüyor. O yüzden ama sonra birkaç gün geçti mi başlıyor da yem yedi yiyenleri göre göre yem su. Suyu zaten kafasını suya soktuğunuz zaman alışıyor dostlarım. Onda bir sıkıntı olmuyor su konusunda. Yalnız gerçekten çok sıcak ya. Böyle bizim gibi kroner hastalara bu sıcaklar hiç iyi değil dostlar. Ya alsam böyle bir tane işte dediğim gibi ee, bir arsa, böyle bir tarla yakın buralarda. Bakın siz o zaman kümesleri görün. Bunlar ne olur ya bu. Ama bu da Türkiye'nin en iyi kümesi bence. Yaz kış burada ben yavru alıyorum. Ayrı konu bu kümeste. Hepsi çıkmalı, takmalı, sökme takmalı yani. Çatısına varınca kapısına, camlarına kadar her tarafı sökülüyor bunlar arkadaşlar. Kurtluklar sökülüyor. Altı tabanı komple bunun tabanı sökülüyor. Yanlar tam komple üç, üçer parça galiba sökülüyor. Yani çok güzel bir usta arkadaşım yaptı bunu. Kardeşim yaptı sağ olsun. Bizlerden küçük o. Vallahi arkadaşlar bunu iki bin yirmi birde Bu kümesi bir milyon bin yedi yüz elli liraya mal ettim. Ne çok diyordum para be. Önce bin iki yüz elli, sonra beş yüz daha. Ne kızdım ona. Ya bir de buraya getirdi İzmir'den. Düşünün yetmiş kilometre yola bir de getirdi kendi arabasına. Geldi gitti. Şimdi nakliye parasını o parayı kurtaramayız bak. Adama desek ki İzmir'den böyle bir kümes getireceğiz beş bin lira der. yetmiş kilometre. Derse de haklı abi. O zaman mazot on beş, on iki liraydı, on üç liraydı. Şimdi mazot elli beş lira dostlar, elli üç lira. O yüzden yani bu kümesim de çok güzel ama tabii ben şimdi bir e, kendime ait bir böyle boş arsa aldığım zaman oraya ben betopenlerden yaparım ya, altını doldururum güzel. Bir temel yaparım altına uzun böyle. Yan yana betopen kümesler. Uçum kümesi ayrı olur. Yavru kümesi ayrı olur. Eke kümesi ayrı olur. Yaparız inşallah. Sağlık olursa, yaşarsak olur be dostlar. Önemli olan yaşayabilmek, yaşarsak yani. Ömrümüz varsa, sağlık yerinde olduktan sonra her şey çözülüyor. Bunu hiç unutmayın. Her şey bir anda olmuyor yani. Şimdi gençler hep istiyor hemen müdür olayım. Masa başında müdür olayım. Yüksek bir mertebede olayım. Hemen çok yüksek bir maaşı işe gireyim, para kazanayım. Öyle bir dünya yok ya. Her şey zamanla, nasibinizde varsa o zaten. Çok zengin olmuşsun, sağlığın olmamış. Çok zengin olmuşsun, otuz yaşında ölmüşsün. Gene bir şey yok. Yani demek istediğim şu. Allah nasip ederse kimse engelleyemez dostlarım. Sizin varsa nasibinizde o hiçbir yerde kimse engelleyemez, o size gelir bulur. Şimdi hep millet diyor gelecek, gelecek, geleceğim. Ya gelecek, senin geleceğin geleceği garanti mi? Akşam konuşuyorum mesela bir arkadaşımla, sabah bir bakıyorum mesaj gelmiş, vefat etmiş, Allah rahmet eylesin. İşte bu işler böyle bir saat sonra duyuyorsun kaza yapmış, ölmüş. Yani bunun bir garantisi yok dostlar. Yaşamın bir garantisi yok. Herkes diyor ki hayatımı garantiye alayım. Ya hayatın garantisi ne ya? Hayatın garantisi diye bir şey yok ki dostlarım ya. Zaten herkes zengin olsa, kimse fakir olmasa kim çalışacak, kim yapacak? Kimse bir şey yapmayacak. Yani kimse, Allah Allah, ne oluyor ya? Oradan taş düşürdüler, taş. Şu toprağa düşürdüler dostlar. Yani herkes zengin olsa, fakir olmasa kimse çalışmaz. O zaman kimse çalışmadığı yerde bir yaşam da olmaz.
Yani demek istediğim şu yani. Allah'tan önce sağlık. Sonra huzur, sonra para dostlar. Tamam. Para da gerekli ama çalışırsan, koşturursan, sebat ederse insanlar, nasibinde de varsa onu kimse engelleyemiyor işte dostlarım. Biz istediğimiz kadar konuşalım işte. Gençler istediği kadar konuşsun. Geleceğimi garanti almak istiyorum. Şunu yapmak. Öyle diye diye zaten ne bir tamirhanede usta var, şey var, kalfa var, ne çırak var. Hiçbir şey kalmadı. Şimdi direkt ustalar var tamirhanelerde. Yok yani çırak da yok. Neden herkes üniversite okuyacağım, herkesi okuyacağım. Bir de bu on iki yıl muhabbetim var. Ne var? Kesintisiz eğitim. Ondan dolayı artık zanaatkarlar da ölüyor. Yani zanaat, zanaatlar da ölüyor daha doğrusu. Meslek erbab, erbapları azaldı. Yaşlılar ölünce, çırak yetişmeyince ne olacak? Kendini geliştirmezse sanayideki tamirci ustalarımız, elektrikçi ustalarımız, doğrultmacımız, insanlar servislere gidiyor, serviste yaptırıyor. Yani demek istediğim şu, herkes bir anda zengin olmak istiyor ya. Müdür olmak istiyor, patron olmak istiyor. Vallahi olmuyor öyle şeyler dostlar. Sizin bak karşınızda şu anda bunları yaşamış bir insan var. Yani öyle birden patronluk matronluk olmuyor. Ben patron olayım, hemen hiç çalışmayayım, para kazanayım. Yok böyle bir dünya ya. Öyle bir dünya yok. Ha, onca nasıl olur biliyor musun? Fabrikatör babanız olur. Yani doğuştan zengin diyorlar ya. Doğarken zengin doğanlar onlardan olursunuz olur ama öbür türlü çalışmak, çalışmak, çalışmak. Başka bir şey yok. Kötü alışkanlıklardan uzak duracaksınız. Gençler için diyorum. Çalışmaya devam. Ama iş beğenmiyor çoğu. Çoğu çalışmıyor. Ondan sonra yok.
Ya Türkiye'nin en zenginleri çalışıyor. Bir biz değil ki bütün Türkiye'nin en zenginleri çalışıyor adamlar. Hep daha çok kazansın diye çalışıyorlar adamlar. Ne yapacaksın? Ya bana bakmayın siz. Ben şimdi bu rahatsızlığı geçirmeseydim ben durmazdım ki. Ben muhakkak bir iş üretirdim kendime yani. Bir şekilde bir iş verip koştururdum ama şimdi işte bu kalp rahatsızlığından dolayı fazla çalıştım mı yoruluyorum dostlar. Kendimi de yormaya gelmiyor bu rahatsızlıkta. Bir de havalar çok sıcak. Kışın daha iyi mesela. Kışın rahat oluyorsun. Ama yazın bu kadar sıcaklıklarda Allah bizden daha fena hastalara yardım etsin arkadaş. Daha ağır hastalara yardım etsin. Biz yine bir şekilde gölgede duruyoruz şu anda. O yavru yine herkese saldırıyor. Ama anne babası bıraktı onu. Orada yavruların sesi geliyor. Dur bakayım aşağı düşmesin de. Ha, oradaki yavrulara bakmışlar. Ya herkes bir şeyin peşinde işte. Rızıklarının peşindeler. Çünkü akşam oldu mu hepsi aynı. Bir bunlar değil, yavrular bağırması değil. Hani yavruların bağırması, bakın yukarıdan toprağa düşmüşler. Şuraya geçen pergüle toprak atmıştım. Büyükler de bağırıyor, yavrular da bağırıyor. Çünkü herkes şeye, rızkının peşinde. Vallahi dostlar, havalar sıcak. Kuşlar tüyde. Şimdi bu limon yavrular aslında uçması lazımdı. Şu limon yavrular nerede? Şu yavru. Öbür yavru orada bakın. Onları uçurmamız lazımdı. Kuşlar uçmadan tüye girdiler. E tüye de girince yapacak bir şey yok. Ya gitti mi Gökhan? Usta, Gökhan gitti mi?
Yiyor mu? İyi, tamam, iyi. Hadi yine görüşürüz Gökhan abi. Zerrin ablan taşıyacak. He? O tarafa Gökhan, o tarafa. Ya Herkül. Ya Herkül buraya niye gelemedin sen etrafı? Ha? Ama buradan geçin, buradan. Ha, iyi. Ee, Herkül'e bak, Herkül'e görüyor musun? Bak, bak. Bana karşıdayım. Nereden karşıdayım? Öbür tarafta.
Neyse dostlar, cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize ve kuşlarınıza iyi bakın. Ben şimdi yemler geldi de onlara bakayım arkadaşlar. Bakın yemimiz var ama iki çuval, üç çuval daha aldık. Bakın bunlar da yıkanmış, elenmiş. Tostsuz. Mısırımız orada. Eyvallah Göko. Bir daha gelmezsin sanırım ya. Buğday taşıttık ya. İyi. Bu da buğdayımız. Neyse dostlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Bunlar da bizim hurdalarımız, boyalarımız, moyalarımız, takım, taklavat. Önümüzdeki hafta inşallah burada tadilattayız. Görüşürüz inşallah.